Dedik ki bak en son arkadaşlar olayı başından anlatayım.
Tamam.
Chat yok çünkü orasında. Ee, şimdi biz hani Okan abi böyle... Dur lan dur dur bir anlatayım dur. Bir anlatayım.
Tamam lan tamam hadi.
Şimdi Okan abi herkes birbirinden şikayetçi.
Anlat anlat.
Dur dur bir anlatayım. Bir anlatayım.
Tamam lan tamam tamam hadi anlat.
Şimdi bak Okan abi şey diyordu ya. Herkes birbirine şikayetçi. Hareketi severim. Hareketi sever o. Hareketi seviyoruz. Hareketi severim. Hareketi.
Unutacak şimdi,
Anlatsın, anlatsın,
Şimdi
unutacak şimdi ne anlatacaksın amına.
anlatsın.
bak. Ya unutmayacağım.
Anlatsın kanka dur.
Sen anlatsın kanka.
Şimdi o, herkes şikayetçi oldu. Okan abi Buracı geliyor. Dur dur bekle oğlum ya. Vallahi anlatayım şimdi unutacağım lan dur bir.
Doğru doğru harbi anlatsın.
Alo.
Harbi anlatsın.
Şimdi ya oğlum sen orospu musun?
Alo.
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 Kuzuyu en sonda veriyorum fatality, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Ya bir insan şiveli alo nasıl diyebilir amına koyayım ya.
Şerefsiz ya. Düz alo ya bu. Nerede amına koyayım? Ha buldum buldum.
Aç bizim adisyonu.
Juros'ta bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin lira Juros'un borcu var.
<laughs>
Eray'da iki bin. Ali'de bak şikayeti eden Ali. Ali'de bir, iki, üç, dört, beş bin lira borç. Okan abi diyor ki.
Ananın amı dört kanka.
Okan abi diyor ki.
Bir K.
beş oldu tamam, dört ise beş oldu oğlum.
Bir K.
<laughs> dört ise
<laughs>
<laughs> Zaten.
beş oldu sövdün yani. Anne, kimse annesi üzerinden para kazanmak istemedi.
Evet.
Bunu biliyorum ben. Orada bin lira <laughs> alacağım.
Ya pis insan.
Orada zoruna gitti Eray dedi. Vallahi ben alamam onu bin lira. <laughs>
Ben, ben şu an şikayetçiyim.
<laughs>
Ben şu an şikayetçiyim.
Hayır hayır oğlum ne şikayet? Şaka yapıyorum şimdi la.
Tamam ne oldu? E, hayır şaka, ben şaka olarak algılamadım bunu.
Oğlum bu küçük. Ya bu da mi? Lan şaka da mı yapmayayım şu yayında artık? Allah Allah.
Özür dile, özür dile, özür dile.
Tamam özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Bu daha güzel biliyor musun?
Şimdi
Bir karton daha güzel bu.
Evet. <laughs>
Şimdi olay oraya gitti. Tepkisel olarak alo.
Alo.
Ya Cyber.
Alo.
Ses gidiyor benim. Ne oldu? Alo.
Kemal.
Benim benim telefon numaramı salar mısın?
Heh.
Ben bundan şikayetçiyim.
Orospu ne oldu? Lan Türkçe aman nokta com'a üye oldum, ne oldu? <laughs>
Ya ne Türkçe ama bana ne halı yıkamadan bak çıldırtma adamı.
Oğlum Allah'ınızı yüz elli yıkarız derler, ben dedim niye olmasın? Ne var yani? Sen niye böyle şeylerde tri? Arkadaş değil miyiz lan biz?
Ya baba
Hayır ya.
Doğru lan. Ya
<laughs> bak beni
Ya
yapma yapma.
adam arıyor Kemal Bey halılarınız hazır diyor.
anladım anladım. Tamam.
Kanka hazırlanmış halıların git al.
E tamam bak işte oldu, ulaştı. Yarın gönderiyorum Allah'ı aldırtmaya. Sen niye şimdi bunu? Tamam lan tamam sıkıntı yok be. Vermem vermem la.
Lan yapmayın lan yapmayın yapmayın tamam.
Yo vermeyeyim Eray, bu sorun oluyorsa.
Tamam lan biz arkadaşız değil mi ama?
Yok oğlum.
Evet arkadaş zoom'dan oğlum.
Tamam kanka arkadaşı da benim numarayı
Sen de salıya kadar bir K var mı ya?
Attım orospuyu.
Dur Tamam mı lan?
Ama oğlum öyle bir...
Oğlum bir şey diyeceğim. Ucuza bin lira buldum lan Cyber.
<laughs> Ben şu an onu hesaplıyordum.
Oğlum seksen lira.
Kaç tane alsam? Bende şimdi yüz altmış lira var. İki tane alsam.
Oğlum bunu bankaya gidince değiştirmezler bunu bin lirayla. Eski para bu kalmış diye.
Yemin ederim bizi içeri alacaklar ya. Vallahi billahi. Ben geçen yayında diyorum ki banka banka soyalım diyorum.
Oğlum demir bin lira vardı.
Bu adam diyor ki seksen liraya bin liraya aldım. A- alacaklar bizi en son yemin ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Harbi öyle bir şey yapılmıyor.
Demir bin lira varmış oğlum eskiden.
Oğlum eskiden diyoruz ya bizim para değerliydi. <laughs>
<laughs> Bozuk para niyetine amına.
A!
Bozuk bozuk para oğlum ya, onu söylüyorum da. Ne oldu Ali?
Bundan altı sıfır at.
<laughs> Ali buna niye alındı?
Bir şey diyeceğim. Bundan altı sıfır atsan ne?
Bir dakika bir dakika. Ali buna niye alındı?
Ali buna da gidip Okan abi şikayet edecek şimdi amına koyayım.
<laughs> Buna da alındı bir dakika.
<laughs> Bu arada neyse şimdi.
Bir şey diyeceğim.
FIFA oynuyorum ama para harcarsam video biter. Abu! Hani promosyon... Abu! Arkadaşlar bakın.
Bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim kanka.
Free yüz bin izlenme gördün mü? Bir saniye ha. Bak şimdi bak.
<laughs>
Araba oyunu oynuyorum ama çar arabayı çarparsam oyun biter. Merhaba YouTube severler. Bugün araba parçalama videomuzun yeni serisindeyiz.
Bu biraz uzun olmuş, ben bitiremedim.
Bugün
Devamını
Kanka bir şey diyeceğim.
bak bunu
Şurada bir
izleyeceğim sonra.
bitiremediniz bunu lan.
Yok.
Lan göt veren. Ya sen beni dur bir dakika.
Bakayım bitir oğlum.
Dur dur.
He.
Sen beni geçen niye Kadir Alkan'ın altına etiketledin? Ne alaka ya? Ya oğlum sen niye aram bozuyorsun millet?
Kadir Alkan ne demiş gördün mü sen?
<laughs> Gördüm amına koyayım.
Dur dur bekle bekle göstereceğim onu chat'e dur. Bak şimdi bak.
Bu tepki daha. Buna şey yoktur herhalde ceza.
Bak. kırk beş yaşındaki müşterimi tıraş ettim, saçlarını yıkarken rica etsem daline yıkar mısın diyor. Eray'a etiketledim. Influencer indirim var mı abi demiş. Kadir abi de beni etiketleyip demiş ki vur dedin mi vururuz sorun yok.
Ben anlamadım ki ya.
Ben de anlamadım ne oldu şimdi?
Ben dedim ki ben influencer indirimi soruyorum.
<laughs> Allah bela.
Kadir abi
Influencer?
Bak.
Evet oğlum ben influencer'ım lan.
Influencer.
Influencer? Hala yanlış söylüyor ya tekrar tekrar.
<laughs> Influencer'ım oğlum ben.
Heh.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim seni var ya.
Influencer. <laughs>
Var ya görün mü vurdurturum ha Eray. Gördün mü bak.
<laughs> Kanka bak ne olur beni bir artık birileri aramı bozmayın. Ne olur lan. Vallahi billahi. Bir dur ya.
Engelleteyim mi lan, engelleteyim mi lan? Kadir abi bu çocuğu engelle.
Sen niye zengin gülüşü atmışsın orada?
Bir dakika.
Ha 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 ha.
Allah Allah niye atlaşalım?
Yaz.
E ne yapayım, fakir edebiyatı mı yapayım burada da oğlum? Yeter bu insanlar dolandı.
Zengin gülüşü ki Kemal gülüşü diyoruz.
Oğlum bu ha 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 ben böyle gülüyorum ya. Ha ha ha.
Ha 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 ha.
Öyle gülmüyorum mu lan ben?
Yılmaz Morgül. Kanka
Hayır oğlum.
Hayatımda öyle görmedim seni.
Yılmaz.
WhatsApp grubumuz var altı tane amına koyayım.
Ha ha
Kemal Kemal.
<laughs>
Kemal.
ha. <laughs> Bak öyle gül.
Ekranıma baksana bir. E,
<laughs>
Sen böyle böyle gülmüyorsun bu arada da.
dur dur. Kemal ekranıma baksana bir, bir ekranıma baksana.
Böyle gülüyorum.
Ben sana vereyim mi sen hemen senin gülüşlerini?
Ver benim gülüşlerimi ver bakayım, sende vardı kayıtlı.
Bak dur. Mesela bak. Dur.
Oğlum bunu nasıl yazayım ben?
Kemal bir ekranıma bakar mısın kanka?
<laughs>
Bakayım.
Seni Allah belanı vermesin senin.
Seni var ya tüm piyasaya engelleteceğim seni. Ünlü, <laughs> T V ünlüsü, sanatçı, herkese engelleteceğim.
Ya niye, niye?
Görürsün bak.
<laughs> Adamın iki bin yirmi birde uğraştığı şeylere bak. <laughs>
Amına morali bozuluyor ya bir de. Cyber başka gülüşün var mı lan başka? Ver bir. Nasıl yedin engeli? Etiketledim aynı böyle.
Of nasıl ha ha ha.
<laughs> Ver bakayım bir de. <laughs> E orospu onu nasıl güleyim ki? Vıttılılılı diye mi güleyim millete? <laughs> Oğlum ben niye minyon...
Böyle gülersin bence.
Minyonlar minyonlar gibi ses çıkarıyorum ama minyonlar vardı ya animasyon.
Bunu yazmayı dene.
Avuç yiyor şu an ya.
Ulan bak.
Saat saati yakaladım.
Hashtag free Yogali türküsü. <laughs> Dur bir dakika, bunu tweet atmam lazım. <laughs> Bunu Okan abi, Okan
<laughs>
<laughs>
abi etiketleyip bunu hashtag free Yogali türküsü et Jurox Demirel.
Bir K.
Bu yaptığım bu arada bilişim suçu ha.
Bir K.
Bir K.
Bu yaptığım bilişim suçu bu arada.
Ne ya?
Sesimi alıp sesimi alıp farklı şekilde şey yapmam bu bilişim suçlarına giriyor bu.
Evet bu arada suç gerçekten. Harbiden suç bu arada. Doğru.
Tamam, sen yaptığın bilişim suçlarını sayalım istersen burada.
<laughs> Hayır hayır benimki sayma.
<chuckles>
<laughs> Anne kimliğim nerede diyordu. <laughs> Aman aman. Tamam, bakacağım abi.
Elini indir, hareket yapma. Amını ırzını sikerim.
Ya oğlum Yılmaz abiye ses kaydı atıyorum.
Dur dur. Ben mouse alacağım.
Giden sese bak Cyber ya. Ya nasıl anlatayım şimdi adama bunu? Ya sen ne geri zekalı adamsın ya.
Kanka mouse bozuk mouse. Vallahi mouse bozuk ya.
O artık Türkiye'nin ve Ordu'nun yeni fenomeni.
Zoom out bak şimdi. <laughs> Eray amına koyayım. Eray'la yayındayız ama Eray götten yerse video biter.
Baba. Oh! Gök lan! Baba. Oh! Gök lan!
Biz kim doğru
Gitti.
Oyunda neyle konuşuyoruz lan?
V harfine bas.
Paralel evren hiç hiç sinir stresimiz sıkıntımız yok bak vallahi böyle olması lazım. Bir gün paralel evren yayını yapmamız lazım arkadaşlar bizim.
Eko yok.
Eko yok.
Hocam.
Nuriye güvenin.
Sessizlik lütfen.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Ya bana neden kırmızı verdin? <laughs> Ya bana neden kırmızı verdiniz ya? Bu ne? Anofart. Hashtag Hepimizin çok sevdiği Yogali türküsü kısıtlandı. Hep beraber buna karşı koymak için <laughs> Feri Yogali. <laughs> Bu görseli altına atıyorum dur. Bu görseli altına gönderiyorum.
Die.
Ekrem abi B J on bin bit gönderdi. Ekrem abi hoş geldin abi. <laughs> Ekrem abimiz hoş geldin abi. Ekrem abiye bir koltuk ayıralım. Bir on bin. yirmi üç bin lira mı ediyor? <laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın abi. <laughs> Bugün abi tamam o zaman. Küfür parası çıktı. <laughs> Bu parayı şeyle değerlendiriyorum şimdi mi?
Ya, ucu bize, ucu bize dokunacak şimdi ya.
Bu parayı Ali'ye küfür ederek değerlendirebilir miyim acaba? Öyle bir güzel bir yatırım olabilir mi bu? Hadi ya belki görürler falan diye. Ya olaya bak, dolarla, dolarla mı maaş alıyorsunuz? Evet.
Kemal.
<laughs> Niye o? <laughs> Bu biraz şey oldu bir dakika.
Öyle demek istemedi.
Kemal bak sana.
Biz var ya son yayınlarda buyuz bak şimdi bak öyle demek istemedi.
<laughs>
Bak, bak şimdi. Telefondaki telefondaki abla Eray, bu abi benim. Arada sunucu da Okan abi bak. Petek Dinçöz de Okan abi bak şimdi.
Ben size buyurun bir bardak su için siz.
Bir bir de araba tamam mı diyor. Bak bu da benim bak.
Gerçekten.
Bak.
Bak duydu Ahmet, bir daha arama.
Evet. Evet.
Okan abi de anlatıyor bak. Eray diyor küfür etmeni istemiyor.
Parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama.
<laughs> Parasını almışsın.
Nerede?
Arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır öyle demek istemiyor.
Yalnız ne demek
Öyle, öyle demek istemedi.
Öyle demek istemiyor Okan abi.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Öyle başka türlü demek istedi.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey ya?
Ne demek istiyor?
Orospu çocuğu.
Aa lütfen.
Bak orospu çocuğu yani daha kötü bir şey söyledin farkında değil mi abi acaba, onu anlamadım ya.
Tövbe ya oğlum.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım.
Bu çok iyiymiş. Allah aşkına bunu bana yollayın. Bunu bana yollayın. Insta'da paylaşacağım bunu.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Oğlum arkadaki çocuğun suçu ne?
Bir sikim doğru gitsin ya. Allah.
Alo.
Arama.
Alo.
Arama.
<laughs> Bunu da bunu da at, bunu da at. Bunu da at.